Evet arkadaşlar. Bugün bir arkadaşım var. Bir konuşsana ya. Öyle sesli sesli mi? Ya düzgün konuş ya. Biraz anlaşılsın yani cümlelerin.
Ben sıçmayı çok severim.
<laughs> Ya kendini düzgün tanıt ya. Vallahi ya. O nasıl tanıtma şekli ya?
Benim adım Abdülcabbar.
Senin adın Kıllı Pakize değil miydi ya?
Kıllı Pakize.
Adam adını unutmuş nasıl yaptıysa.
Benim annemin ismi Kıllı Pakize, seninki de Kıllı Pakize suydu değil mi?
Evet öyleydi. Ama şu an otelde oldukları için biz tek kaldık. Biz de işte o tek kalmamızın da eğlencesini çıkarmak için banka filan soyacağız şimdi.
Bizi sokağa attılar.
Harbi ya. Oh bedava para. Ya bu ne, alamıyorum. Neyse ben gidiyorum. Hemen gidiyorum ben de. Hemen, hemen, hemen. Neyse bedava para işte ya. Gel evlere baskın atalım gel. Gel ya. Gel ya. Ayıp ya.
Numara 11'e gel. Orada bir şeyler oluyor.
Allah Allah.
Burada oturmazsak olmaz.
Oh. Vallahi Kerem sende ne salma gücü varsa artık.
Yani.
Yani katılamazsın kardeşim. Kerem yemin ederim bir ilginçsin ya. Gözünün önünde adamın içeriye dalmaya çalışıyorsun ya. Evin içerine taramalı tüfekle baskın atar gibi gittim vallahi. Ya vallahi ya ne ara içeri daldın sen ya Kerem ya. Vallahi ya. Ya biraz konuş ya. Adam sessiz sessiz duyuyor ya.
Arkadaşlar, biz okyanusun kralıyız.
Ya yani ne bekliyordunuz ki zaten bizden? Biz manyağız.
Ve 30 tane meme fabrikamız var.
Ya onu söylemeseydik ya.
Ve 30 tane de popo fabrikamız var.
Ya söyleme söyleme artık.
Tamam.
Ana! Burada bir şeyler dönüyor gibi.
Bakalım biz meraklı partideyiz.
Aa! Ya gidemiyorum ben. Beni alabilir misin?
Ben de gidemiyorum.
Bir dakika, cam kalın olduğu için bu cam ince.
Beni alabilir misin? Aa, bağlayacakmış.
Ne oldu? Ne oldu? Ama biz bu evi soyacağız kardeşim yani. Eğer soymazsak olmaz.
Ne oldu? Ne oldu lan, ne oldu?
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne haber? Ne oldu? <laughs> Pardon, ambulans zannettiler ya beni. Neyse. Ben de ne güçlüymüşüm ha, torbayı yırtmışım maşallah. Adam kendi osuruğundan bayıldı ya. Gel ya, biz kendimize niye ev yapmıyoruz? Sokakta mı gezeceğiz biz ya? Gezebiliriz de zaten bizi çöpten buldular. Değil mi?
Bir dakika, ben dünyanın en iyi arabasını çağırabilir miyim?
Çağır ya. Ya çaldın değil mi? Para yok çünkü bizde, nasıl alacaksın o arabayı? Değil mi? Çaldın değil mi?
Çaldım.
Yes be, bedava işte. Allah, ben bir ev yapacağım kendimize. Biz aslında burada yaşayabiliriz. Bizim hak ettiğimiz yer burası.
Yaşayalım.
Yanlış yere koydum. Kerem ya, bu araba ne Allah aşkına?
Dondurma yiyorum.
Ana, dondurma arabası. Teşekkürler kıllı pakize.
Bak nene dondurma.
Bak biz burada yaşayabiliriz. Ve araba çağıracağım.
Bak nene fabrikası.
Ana! Ben böyle iş görmedim ha.
Hot dog satıyoruz. Hot köpekler yazıyor.
O tövbe estağfurullah.
Ya Kerem ya. Kim alacak burada ya? Ne yazmışsın önüne ya? Vallahi Kerem ya. Kim alacak ya? Ya ben niye binemiyorum arabaya? Ben de binme
Araç böyle olur.
Ana biz evet ama motor güzel ya. Motorla giderim ben. Kerem kaçla gidiyorsun ayıptır sorması?
Gel. Bir.
Ben de 200'le gidiyorum.
Aa, araba uçuyor.
300'le gidiyorum. Pardon ya. Biraz hızlı gittim. Değil mi?
Bak araba uçuyor.
Ana!
Alp bir dursana.
Tamam. Ana! Niye durayım? Kardeşim, niye durayım yani?
Bak uçak.
Bir nedeni olması gerek.
Araba. Bak araba uçtu.
Ben de yaparım. Allah! Benim araba sürme yeteneğim her zamanki gibi mükemmeldi zaten. Herkes bilir. Yani beni tanıyan herkes bilir tabi. Hem başkaları nereden bilsin benim arabayı çok iyi sürme. Yani arabaları nasıl bu kadar iyi sürüyorsun derler yani. Değil mi? Biz arabalar mükemmel süreriz. Değil mi?
Evet.
<laughs> O ses ne ya? Biraz düzgün ses çıkar ya. Valla. Düzgün diyoruz, adamın çıkardığı sese bak ya. Allah. Neyse. Gel Kerem biraz denize gidelim ya. Canım sıkıldı. Ya neyle gidiyorsun Kerem sen ya? Gel. Gel. Gel ya. İşte güzelim deniz. Babamız olsaydı güzelim köyümün kaka kokusu diye giderdi vallahi.
Denizde motor mu süreceksin Kerem? Ayıptır sorması. Ben arabayı, ben onu sattım.
Evet.
Çünkü neden satmayayım?
Ben at çarpıyor. Aa, at at. Köydeki at.
Ana! Bak bak, bende bu var. Allah! Aa! Aa! Biraz eğlenceli ama çok hızlıyım. <laughs> Vallahi, vallahi çok hızlıyım. Vallahi Allah! Allah! Ya yemin ederim böyle bir hız yok ya.
Atıma çarpacak.
Ya çarpmayacağım, çarpmayacağım ya. Korkma ya sen de.
Çarpsana atıma.
Niye çarpayım?
Bir çarp. Dene be.
Tamam deneyeceğim. Kesin dinamit falan patlar, çarp demem.
Evet, çarpamayacağım.
Hayır. Ya böyle yapacağını biliyordum ya. Anca troll zaten sen de. Anam! Bir dakika ben bir şey yapacağım.
Atımın ismi de Meme.
Ya Kerem her şeyin adı da aynı olmaz ya. Vallahi ya. Vallahi ya.
Aa, köpek balığı. Ben sürmeyi bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün bu bölümümüz sona ermiştir. Bye bye.